Sardı. Güzel. Batu videonun girişinde çok küfür etmişim ya. Bir iki tane böyle birisi gelmiş demiş. Eskiden senin hiç küfür etmiyordun. Ayıp oluyor. Niye böyle video attın falan. Altına da birisi şey yazmış. Adam küfür etmek için yan kanal açtı. AQ yazmış. <laughs> Bu doğru. Adamın yazdığını söylüyorum. Adam küfür etmek için yan kanal açtı AQ, istemeyen izlemesin yazmış. Bayağı güldüm bu arada o yoruma. Harbiden küfür etmek için kanal var. <laughs> Bu doğru. Aa, Gotik görünce bu kimdi ya? Az önce bizim takımdaydı bu. Ya abi yan kanalda yayında küfür ediyoruz diye attık da ya neyse artık yayında da küfür etmeyiz ya. Brent değil mi? Oğlum niye Bel'Veth'i Ignite'le oynuyorsunuz? Hocam Kai'Sa'nın pasifini patlatması lazım sadece. Teşekkür ederim. Samimiyet bitti abi. Yok oğlum, küfür sadece samimiyet değil ki oğlum ya. Öyle şey mi olur? Bel'Veth bizim ormana gelirse öldürürüz bu arada. Zed'in pasifinin orman kamplarından sürekli çalışması çok overpowered. Evet. Bu doğru. Küfür etmeden olduğun halinde samimi abi. Ben kaçıyorum abi. Selam vermeye geldim. Batucuğum görüşürüz. Abi küfür eder misin? Bir şey deneyeceğim. Ne deneyeceksin kardeşim?
Denge aptalların işidir.
Oha! Abi bu nasıl bir FPS drop ya? Oyunu sil yükle yapınca böyle oluyor arkadaşlar. İlk 5 dakika böyle oluyor. Yo yo, oyunu sil yükle yapınca her zaman oluyor arkadaşlar. 2-3 dakika sonra düzeliyor. Ama maalesef oyunu sil yükle yaptığım her zaman ilk 5 dakika drop oluyor arkadaşlar. Sonra düzeliyor. Killer bizde kalmadı Rıza baba. Yıl olmuş 2024, LoL hala bu halde. Bu doğru.
Geri alamam.
Püh.
Yasak teknik diye bir şey yok.
<laughs> Güzel flash attı. NT. Q'ya bak. <laughs> Güzel flash attı çocuk, yapacak bir şey yok. Koydu valla. Yapacak bir şey yok. Düz vuruş menziline girmeyebilirdim. Ben kötü oynadım. Kötü oynadığım için de kesti. Yapacak bir şey yok abi. <laughs> Abi Q tuşum bozuk mu? Oğlum ne yapayım orada? Ne yapabilirdim ki orada? Adamın içinden, adam hareket hızı aldı, içinden geçti. Bu beni içeri alırsa keser ki.
Neyse kesemedi. Oğlum çok güçlü normalde keserdi ya. Ya ben bu adama botta 3 tane kill verdim. Bu adam nasıl ölüyor şu an?
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Oğlum nasıl ya? Şaka mı?
Denge zayıflıktır.
Abi Bel'Veth niye sıfır farm? Anlamadım ki. Buglandı mı acaba Bel'Veth?
Geç. Gölgeler beni aydınlatır.
Hiçbir şey yapmadığım halde SS at. Sonra geldi ki ne yapıyorsun la?
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Tam otistik ya. Vallahi tam otistik yani arkadaşlar. Sadece geçerken WQ atayım adam base atsın istedim. Baktım işaret atıyor, saldım yani. Ne yapıyorsun la yazıyor.
Sadece hak edenler ayakta kalır. Gizli yolda yürümekten korkma.
Abo.
Bana karşı gel.
Oğlum ne kadar saçma bir çarsın ya. Kes bir de ya. Team'i öğrenmek için herkesi yan kanala bekler. Seha abim aleykümselam aleykümselam. Hoş geldiniz. İbo Kadir hoş geldin. Bu adam burada mı? Niye işaret atıyor?
Teknik diye bir şey yok.
Blue mu aldı benim? Ya şu WEQ kombosunu hızlı yapmam lazım da elim o kadar hızlı değil ya. Ya şöyle WEQ kılçıksız yapıyorlar ya. Onu yapamıyorum yani.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Hüh. Öldük bir de burada. Neyse. Bu çarın ultisini attıktan sonraki gölge oyunlarına alışmak çok zor ama arkadaşlar ya. Böyle bir iki kere oynanacak bir çar değil yani. Oğlum ultisi çok çabuk geliyor ama sanki. Yani. Sanki değil, bayağı bayağı öyle gibi.
Cehalet ölümcüldür.
Zaten işe yaram. Abi Faker. <laughs> Bir şey soracağım. 0-0 Vlad shutdown mı verdi Ezreal'a? 0-0 Vlad 150 gold shutdown buraya kadar mı verdi? Mükemmel ya. Mükemmel bir oyun.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Dümenden ulti. Oğlum Malphite tank değil. AP nasıl o kadar az yedi? Dümenden ona vurmadık ki.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Faker maker. Aşkım hoş geldin.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Baksana hasar yemiyor. Ciddi anlamda hasar yemiyor. O ne abi? Ne oluyor? Niye 5 bot?
Yasak teknik diye bir şey yok.
Denge aptalların işidir. İki kişinin bildiği sır değildir.
Ama bu haksızlık ya. Çok güzel şeyler vardı aklımda. Oğlum yani Yasuo nasıl 3'te 3 attı abi bot lane'de? Yasuo nasıl 3'te 3 attı bot lane'de? Adam E'ye bastı direkt ya. Koreli Zed ultisi. Oğlum ulti atsam keserdim onu ya. Nasıl öldüler oğlum hepsi ya? Bak ben bu Kai'Sa'ya bot lane'e gelip 2 kill verdirdim ya. Oyun çok zor ya. Yenge bu adamın kıymetini biz sabahtan beri neler deniyor. <laughs>
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı. Denge
Faker. Gerçek Faker. Yasuo'ya sus dedirten gameplay.
kimse gölgesinden kaçamaz.
Böcek.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Böcek. Üstünlük göstergesi. Bir maçta fitle be kardeş. Ya Master Elo'da bile fitlemiyoruz be. Hep bizim takım fitliyor. Biz mi fitleyeceğiz?
Yanlış efendilerin hizmetindeler.
Serilda mı Karabalta mı peki? Hangisi? Karabalta mı Serilda mı ya? Serilda da güçlü de. Ağır yarayı boşver ya. Tam Karabalta aldım ya. Bu build'de başka ne alıyorlar? Oğlum 2800 canlı assassin mi olur ya? Bir tane zırh deşme alıp aksiyom alınabilir. Aksiyoma gerek var mı ki? 50 saniye ulti bekleme süresi.
Yasak dediğim bir şey yok.
Oo, Yasuo ulan adam nereden geldi be? Yani bizim takım resmen dedi ki gel Zed'i kes dedi ya. VP Yasuo vallahi çok iyi oynadı. Bu çocuk Smurf zaten ya. Yasuo Smurf belli yani. Sen ağır yara alma kral. Kral kim için alacağım ağır yarayı? Bir dur Allah aşkına bir dur. Daha adam can çalma kasmadı ya. Bir dur kral, bir sakin dur. Ne alacağız ki başka? Sojin alsak troll mü olur? Neyse bir çizme alalım da sonra olmadı Sojin alırız. Oğlum adam nerelerden geldi kesti bizi ya. Ya şu çarın E'sinin yasaklanması lazım ya. Gerçekten o çarın E'sinin olmaması lazım.
Yasakları yık geç.
Yok kovalayamıyoruz ki.
Denge aptalların işidir.
Bunlar bir anda bize dönse bizi keserler arkadaşlar. Ben bu Yasuo'dan bir çıtırından korktum gerçekten. Yasuo tehlikeli bir adam. Buraya gelecek galiba.
İki kişinin bildiği
Tamam aldık bunu. Evet. Yat aşağıya. Az önce de bunu yapacaktım ama adam işte direkt E'sine beni öldürdüğü için bunu yapamadım.
hak edenler ayakta kalır.
Tamam 16 olunca ultisi daha fazla vuruyor değil mi? Patlama hasarı. Tamam. Elektrikli devir kılıç al. Aa bak o mantıklı bu arada. Harbiden mantıklı. Slow'u koyduğu zaman skill kaçırmamak için değil mi? Mantıklı. Gerçekten elektrikli devir kılıcı olabilir.
Gerçeğin sırrı karanlıkta saklı.
Bu Liandry mi almış? Tamam Liandry almış. Yani.
Cehalet ölümcüldür.
<laughs> Morde'ye bunu yapan bize neler yapmaz. Yani peki harbiden skill kaçırdım mı? Leş gibi attım mı skill'leri? Ya bloklama beni artık. Bloklama beni, bloklama. Oğlum adam oyunu bitirdi ya. Adam oyun bitirdi.
Gölgeler cinayeti yankı.
Arkadaşlar aksiyon akımı alsam zırh deşme yok ki. Aman aman bir geri verme yapmayacak ki. Gotik görünce bağlantısı koptu gotik görüncenin.
Bilgeliği öldürür. Ölümün gölgesi.
Neş. Neş gelmeleri lazım. Botu satıp aksiyon akımı alabiliriz sonra. Tem bitti abi. Fark ettim. Ama Nash'e 1000 kere ping attım. Herhalde yetmiyor. O zaman dans.
Yaptığımı geri alamam.
Gel. Böcek.
Kimse gölgesinden kaçamaz.
O zaman base atmıyorum.
Yanlış efendiler hizmetindeler.
Oğlum mana yok ki. Enerji hiç yok ki. <laughs> Güzel flash.
Diye bir şey yok.
Böcek. Böcek.
Güzeldi.
Gölgelere dal. Gerçeği
Flash'ı beğendim. <laughs> Bu flash'ı kim attı az önce? Yasuo attı değil mi o flash'ı? Oğlum o hasar ne? Oy! Faker! Vur oğlum. Faker! Mükemmel.
Çıkarmadan.
Faker ağlıyor şu an. <laughs> Obez Oo yine başladılar. Oo küfür yok, küfür yok, küfürsüz yayın. Herkes küfür ediyor.